Evet, şimdi size sol tekme ve sağ tekme nasıl atılır onu anlatacağım. Sol tekmeyle başlayalım. Sol ayak önde, sağ çaprazda. Ee, ayakları saat gibi düşünün. Sol on iki yönünde, sağ iki yönünde. Eller gardda. Sol tekmeyi direkt buradan rakibe sert vuramayacağımız için, etkili vuramayacağımız için sol tekme biraz güç koyacağız. O yüzden bunu makasla step yaparak yapacağız. Bu. Sol ve sağ bir anda yer değiştiriyor. Tabii bunu yaparken sol buraya dokunduğu an vurması lazım. Bir çok kısa, çok fazla abartılı değil yani, şu değil. Çok kısa. Bu sol eli sallayın. Bu size hız katıyor ve koordinasyon, denge. Burada el gidiyor. Tekme atarken sallıyorum. Sağ tekme atarken sol tekme gibi duruş aynı. Eller gardda. Sanki karşı rakibe diz vuracakmış gibi dizi çekip akıcı bir şekilde tekmeyi uzatacağım. Tekmeyi kesinlikle dışarıdan savurarak değil, içeriden. Burada devreye bel giriyor. Belini çevirmezsen eğer ağırlığını veremezsin. Ayağını da çevir. Sol ayak. Elini sallıyorsun. Bana, bana bu hız katıyor.